İmanın sıfatları. Ehli sünnet alimleri diyor ki imanın sıfatları altıdır. Amen tu Ben Allahu azimü şanın varlığına ve birliğine inandım. İman ettim. Allahu azimü şan vardır ve birdir. Şeriki ve naziri yoktur. Ortağı ve benzeri yoktur. Mekandan münezzehtir. Bir yerde değildir. Kemal sıfatlarıyla muttasıftır. Kemal sıfatları vardır. Ve noksan sıfatlardan beridir. Onda bulunmaz. Kemal sıfatlar, Allahü azîmü şanda bulunur. Noksan sıfatlar, bizlerde bulunur. Bizlerde bulunan noksan sıfatlar, elsizlik ve ayaksızlık, ve gözsüzlük ve hastalık ve sağlık, yemek ve içmek ve bunlara benzeyen birçok şeylerdir. Allahü Azimü Şan'da bulunan sıfatlar yer ve gökleri ve havada, sularda, yeryüzünde ve toprak altında yaşamakta olan türlü mahlukatı yaratması ve aklımızın erdiği ve aczimiz sebebiyle birçoklarına ermediği pek çok mahlukları, yaratıkları her an varlıkta durdurması ve cümle mahlukatın rızkını vermesi ve diğer kemal sıfatlardır. Kadiri mutlaktır. Her varlık Allahü Azimüşşan'ın kemal sıfatlarından bir eserdir. Allahü Azimüşşan hakkında bizlere bilmesi vacip olan sıfatlar 22'dir. Ve 22 de muhal sıfatları vardır. Vacip lazım demektir. Bu sıfatlar Allahü Azimü Şan'da bulunur. Muhal olanlar bulunmaz. Muhal vacibin zıddıdır. Var olamaz demektir. Allahü Azimü Şan hakkında bizlere bilmesi vacip olan sıfatı nefsiye birdir. Vücut yani var olmaktır. Allahü Azimüşşan'ın var olmasının naklen delili Allahü Teala'nın inneni en Allahü kavli şerifidir. Aklen delil ise bu alemleri halk eden, yoktan var eden bir halık yaratıcı elbet mevcuttur, elbette vardır. Mevcud olmamak muhaldir. Sıfatı nefsiye demek zat onsuz ve o zatsız tasavvur olunmaz, düşünülemez demektir.